Çok fazla insan tabancalar hakkında sorunlar yaşıyor arkadaşlar. Ve ben de yaşıyorum. Senelerce yaşadım. Sadece S A R dokuzda sorun yaşamadım. Bundan önce Glock'larda, Hi-Capa'da ve önümüzdeki gelecek tabancalar hepsinde de aynı sorunu yaşayacağım arkadaşlar. Evet, bugün Airsoft tabanca sorunlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tip videoları üyelere özel önceden izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz tabancaların sorunlarıyla başlayalım. Evet, kaliteli tabanca markaları vardır, kalitesiz vardır, orta seviye vardır. Arkadaşlar hepsinde, inanın hepsinde aynı sorunları yaşıyorsunuz. Bizzat bu videoda hepsini göstereceğim. Bugün ilk Tokyo Marui ile başlayacağım. iki bin on sekiz yılında Berkay ile bir versus bir atarken iki bin on sekiz yılında e, Tokyo Marui Glock on yedi tabancam vardı. Ve atış esnasında, şu an videoyu da görüyorsunuz, atış esnasında üst sürgü yerinden ayrıldı arkadaşlar. Yani şuradaki şuradaki ray raydan kurtularak kurtularak üst sürgü ayrıldı. Ve hayatımda ilk defa öyle bir şey yaşadım. Ee, orada Airsoft oynuyorduk. Berkay karşımdaydı. Çok önemli maç olabilirdi. Ee, biz eğlencesini oynuyorduk ama öyle bir sorunda o tabancanın öyle bir hata yapmaması lazımdı. Ve ben Tokyo Mori'yi o gün bıraktım. Ee, sağ olsun o tabancayı da Tolga Bağır'a kaka, şey, hediye ettim. Ee, buradan da Tolga Bağır'a selamlar olsun. Daha sonra sorun çıktı mı bilmiyorum da Tolga Bağır Airsoft oynamadığı için, e, tamamıyla tabanca çalıştığı için hiçbir sorun <laughs> yaşamış, yaşamamıştır diye düşünüyorum. Ama Tokyo Mori'den gerçekten o gün soğudum Glock on yedi. Ve bu Glock on yedi iki bin lira civarındaydı ta eskiden. Şimdi üç bin lira falan. Ee, yani Tokyo Marui gibi kaliteli bir markada bile bu sorun yaşanıyorsa inanın bana bütün tabancalarda aynı sorun yaşanır arkadaşlar. Evet, şimdi gel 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 gel. Evet. Öyle arkadan konuşmak kolay. Yok Hi-Capa'ya bir şey diyemezsin. Yok ona diyemezsin. Arkadaşlar bugün bütün tabancaları şey yapıyorum. Çekme orayı. Evet. Bugün hangi tabancalar var? Gelin.
İlk Glock. İkinci Glock. Ivory. üç. Hi-Capa. dört. Sarsılmaz S A R dokuz. Glock on yedi. Yani üç. B V Baretta. Yani piyasada en çok satılan bir de C Z P sıfır dokuz var. Bunların hep bütün kronik sorunlarını bugün anlatacağım ve inanacaksınız, bana hak vereceksiniz. Aslında bütün tabancalar sorunludur. Sorunsuz tabanca yoktur. Neye geçelim? Glock. Benim ilk aldığım Glock. Ve Glock'ların hastalığıdır abi. Hammer. Şurada gördüğünüz hammer. Kışın soğuk havada çok fazla arka arkaya atış yaparsanız bir yerden sonra tetiğiniz düşmemeye başlar. Şu hareketi yapmamaya başlar. Şuradaki hareketi yapmamaya başlar. Ve oyuncağın hammer'ının değişmesi gerekiyor. Bunun nedeni ise soğuk hava, yanlış gaz dolumu, oyuncağa çok fazla şey yapman. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ya bunlar eski oyuncaklardır ama bugüne kadar yaşadığım sorunlardan biri. İçine girelim. V Glock'larda ne sorun var? Çok kroniktir kırılması. Ya alüminyum parçaları bir yerden sonra kırılıyor arkadaşlar. Bu benim kaç senelik Glock'um ve yaklaşık iki, bir sene falan, bir veya iki sene aktif olarak kullandım. We Glock. Birinci problemi hammer. Yani şuradaki hammer denilen parça. Otomatiklerinde daha fazla, e, teklerinde daha az hammer ve bazen oturmuyor. Yani, yani o yüzden ben her zaman diyorum sıfır oyuncak alın. Ivory. Boya sökülüyor. Görüyor musun? Bak. Ben bunu ikinci defa boyadım ha. Bir boya orijinal şey çıktı. İkincisi de şey oldu. Boyası gitti. Çalışmasında bir şey yok. Çünkü bir, her sene parçalarını değiştiriyorum. Değişen parçalar. Gel. Spring coil, spring'i tutan parça. Gördüğünüz gibi sıfır. Spring yayı sıfır. Hammer sıfır. Nozzle değiştirmedim ama bu zaten kaliteli nozzle var. Ee, ama normal stok modellerde, normal stok modellerde örneğin şöyle bir şey Gördüğünüz gibi nozzle farkındaysanız kapanmıyor. Yani nasıl olması lazım? Hi-Capa, Berkay'ın Hi-Capa'sını yapmıştım. Bak örneğin duruyor, gördün mü? Kırmızı duruyor hala. Bak kırmızı hala duruyor. Nozzle geride duruyor ve son noktada çıkıyor. Bu gaz kaçırmasını engelliyor arkadaşlar. Ama V-Glock'larda maalesef gördüğünüz gibi gaz harcaması çok fazla oluyor ve performansınız düşüyor. iki. Slide geride kalmıyor abi. Slide'ın geri kalmaması. Bu V-Glock'ların kronik bir sorunudur. Bunu çözemiyorlar. Kimse çözemiyor. Yay değişimi oluyor. Ee, ama yine aynı şekilde bir yerden sonra maalesef e, tabanca geride kalmıyor. Bu da bir sıkıntıdır. V-Glock'u bırakalım mı? Yok, bırakmayalım. üç. Hammer'ın tetik problemi dedik. Bak şimdi. Bak. Bak. Tetiği düşüyor ama tetiği nasıl düşüyor? Çok hafif düşüyor. Bak. Hani nasıl rahat düştüğünü göstereyim bak. Çok rahat bir şekilde düşüyor. Bu ne demek oluyor? İşte bu hammer'dır. Yani tabancaya şarjör koyuyorum. Normal koyuyorum ha. V. V'nin sorunu bu. Hammer. İç parçalarını da çek. Yani bunlar normal arkadaşlar. Bu problemler normal. Önemli olan bu problemleri çözmektir. Unutmayın. Ben bugüne kadar yaşadığım problemleri size gösteriyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ne diyelim? Tokyo Marui V K V A. <laughs> K V A gerçekten iyi mi düştü? İyi mi sanıyorsunuz? İyi. İyi ama soğuk havada ee, kışın performansı iyi. Ee, siz buna yanlış bir gaz koyarsanız bu oyuncak çalışmaz. Örneğin kullandığım gaz.
Ne oldu lan, ishal mi oldunuz?
Yani performansını anladınız mı? Hani bir performansı çalışıyor, bir çalışmıyor. İşte K V A'nın da böyle bir sıkıntısı var. O kadar kaliteli ki kaliteli gaz istiyor. Şarjör. Şarjör. altı yüz lira yedi yüz lira bir şarjör olur mu? Ya bu tamamıyla malzeme kalitesinden kaynaklanıyor ama yani üç bin liraya bir tabanca aldıysam bütün gazlarda çalışsın. Örneğin V-Glock'a bin üç yüz lira para veriyoruz. Bütün gazları çalıştırıyor. Ama K V A çalıştırmıyor. K V A'nın malzemeleri, yedek parça sıkıntısı, bunları karıştırmıyorum bile. Yani çünkü Türkiye'de pek tercih edilmeyen K V A modelleri ithalat yapılırken yedek parçaları parti parti yapılıyor. Bu arada hiçbir airsoft oyuncağında garanti yoktur.
Parça e, bunlar hobi ürünü olduğu için, kişisel hobi ürünü olduğu için garanti kapsamına girmiyor. Ayrıca şöyle bir şey var. E, bazı parçalar ithalat yapıldığı için ithalat yapılan firmanın ülkesinde bazı sıkıntılar oluyor ve iki ay, üç ay, dört ay hatta bir buçuk sene e, bu parçaların Türkiye'ye gelmesi sıkıntı yaşanabiliyor. Bunu da aklınızın bir köşesine koyun. Otomatik atan Glock. Bunu da şey yap. Hi-Capa. Geleceğim mi?
Ha, bir şey de, bir şeyler de duyayım, müdahale ederim.
Tamam. Tamam. Hi-Capa. Hi-Capa'ya çok iyi diyoruz. İyi olmasının nedeni tamamıyla yüksek kapasiteli düzgün bir şekilde atması. Yüksek kapasite, magwell, rahat şarjör koyumu, ondan sonra el tutumu mükemmel. Ama gelin görün. Kronik sorunları. Emniyet mandalı çıkıyor. Şuradaki emniyet mandalının sağ tarafı çıkıyor ve ee, siz söyleyin. Yani çıkıyor ve düşüyor. Allah'tan oyun esnasında düşmedi. Çekim esnasında düştü de bir sorun olmadı. İki. Örneğin ee, şeyde gördüğünüz gibi oynamaya başlamış bu. Bak gördün mü? Çok fazla titreşim olduğu için oynamaya başlamış ki içindeki içindeki şey düşmüş. Sarı e, nişan alırken yeşil arpacık düşmüş. Onun dışında başka bir şey var mı? E, iç malzeme kalitesi e, gayet iyidir. İç malzeme kalitesi gayet iyidir. Ya şu ana kadar e, en dayanıklı tabancalardan bir tanesi Hi-Capa'dır benim gözümde. E, onu söyleyeyim. Örneğin V-Glock'lar anında sorun çıkarmadığı için Airsoft oyunlarına uygundur. E, onu söyleyeyim. Örneğin Hi-Capa Airsoft oyunları için e, uygundur. Çünkü kozmetik sorunları var. We Glock tetik problemi var ama bunu anlayabiliyorsunuz. Bir anda e, sizin şeyiniz olmaz. E, sorunlarınız bir anda çıkmaz. Size hissettirir tetiğin hafif veya şey ağır düştüğünde zaten sorun olmuyor. Önemli olan hafif düşmesinde. Tetik hafif düşüyorsa tabancanızda sorun çıkacaktır. O yüzden Airsoft oyunlarına uygundur. K V A Airsoft oyunlarına uygundur. Bence e, parasını hak eden bir tabanca diyebilirim. Her ne kadar şarjör, gaz sıkıntısı bunlar çözülecek detaylarda. Tokyo Marui Airsoft oyunları için uygun değildir. Yani en azından benim gözümde değildir. Çünkü o hatayı, sürgüyü, o hareketini yapmaması lazım. C Z P sıfır dokuz piyasadaki en kaliteli tabancalardan bir tanesi. Eskiden yedek şarjör ve kılıf bulunamıyordu. Şimdi o sorun çözüldü Kydex kılıflarla. Yedek şarjörü de Kampes'te bulabilirsiniz. C Z P sıfır dokuzun sıkıntısı ne? Arpacık.
Evet, kronik bir sıkıntıdır. Arpacığı düşüyor abi. Yani C Z P sıfır dokuzun arpacığı düşüyor. Ama onun dışında bir şey yok. Yani benim gördüğüm kadarıyla bir şey yok. Performansında bir şey yok. Ee, şarjöründe bir sıkıntı yok. Ha, şöyle bir şey görmüştüm. Titans Airsoft takımında e, bir arkadaşımızın namlusu şuradan kırılmıştı. Ama onun dışında e, bir sorun görmedim. E, o da yere düşürmekle alakalı. Yere düşürüp şey yapmasıyla alakalı. Ama C Z P sıfır dokuz şu ana kadar en az sorun çıkaran tabancalardan bir tanesidir. Ama dediğim gibi arpacığı düşüyor. Ve arpacıksız bir tabanca eğitim atışlarında çöp demektir. Onu da söyleyeyim. SAR dokuz. Yaklaşık yedi aydır SAR dokuz kullanıyorum. Ee, bugüne kadar çok konuşuldu. Yani Tokyo Marui'nin üst slide'e çıkması konuşulmadı. W A'nin hammer problemi konuşulmadı. <laughs> Veya ne bileyim Hi-Capa'nın kozmetik sorunları çözülmedi. Bunlarla alakalı hiç e, ayrı bir video yapılmadı. Ama ne hikmetse millet SAR dokuz için binlerce, yüzlerce, onlarca video çekti.
Siz C Z P sıfır dokuzu savundunuz.
Ha?
Siz C Z P sıfır dokuzu
Aynen, siz C Z P sıfır dokuzu şey yaptınız. Neyse. SAR dokuzun problemli. Bir senedir SAR dokuz. Bu arada e, SAR dokuzumla e, yaklaşık yedi aydır şey yapıyorum. Fark etmişsiniz. Yani fark etmişsinizdir. Yaklaşık bir üç dört videodur sarsılmaz e, tekli atış yapmasına rağmen üçlü dörtlü atıyordu. Ben bunu şarjöre veriyordum. Şimdi şöyle gösterelim. Arkadaşlar bu üç senelik Glock Ivory'nin şarjörüdür. Çok fazla e, takıp çalışma antrenmanı yapmadım. Sadece oyundan oyuna kullandım. Bu da SAR dokuzun şarjörü. Yani şunu demek istiyorum. Çok fazla antrenman yaptım arkadaşlar SAR dokuzda. Çok fazla şarjörü taktım, antrenman yaptım, atış yaptım, şey yaptım. Hani bildiğiniz tabancayı öldürmeye çalıştım ve öldü. Öldü, evet. Ee, otomatik atış yapıyordu. Üçlü atış yapıyordu, ikili atış yapıyordu. Ben bunu şarjörü şey yapıyordum. Yeni şarjör almam lazım. Kim verecek dört yüz lira? Çünkü bir şarjör dört yüz lira yani. dört yüz, dört yüz, sekiz yüz lira. Dedim ki ne gerek var şey yap. Ama sonra bir şey fark ettim. Tetikte bir sıkıntı var. Örneğin tetik reset olmuyor. Hafif olduğu zaman tetik düşmüyor. Gördüğünüz gibi. Böyle sorunlar yaşadım. Ee, hemen gösterelim. Bak şu an tetik düşmedi. Gördüğünüz gibi. Biraz sert yapalım.
Gördüğünüz gibi atış yapmıyor. Yani her tabanca sorunludur. Demek istediğim bu. Önemli olan tabancanın sorununu çözmektir. Ya Sarsılmaz S A R dokuz, örneğin bugün bir Airsoft oyunu olsaydı ben S A R dokuzu oynayamayacaktım. Bence Airsoft oyunlarına uygun değildir. Antrenman için uygundur. Onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok tabanca gösterdim. Burada iki, dört, altı, yedi, sekiz tane tabanca gösterdim. Piyasada en çok satılan modelleri gösterdim ve hepsi bende mevcut ve hepsiyle senelerce oynadım. Ee, örneğin B V, B V bak Baretta'yı göstermeli. Baretta'nın da kronik sıkıntısıdır şu. Bak gördün mü? Nasıl oynuyor? Ve burası çıkmış. Kırılmış mı? Çıkmış mı artık? Bir şey olmuş. Gördün mü? Ve bu her atışta düşünsene. Şu yalama olmuş tuş her atışta emniyete gidiyor. Bak. Emniyete gidiyor. Emniyete gitti. Emniyetteyken atış yapıyor mu bu? Emniyetten bak, hataya bakar mısın bak. Bak emniyete alıyorsun. Atış yapıyorsun, emniyetten çıkıyor. Yani arkadaşlar demek istediğim şu. Airsoft tabancaları en sorunlu airsoft oyuncaklarıdır. Airsoft oyuncakları on sekiz yaş üstü insanlar için oyuncaktır. Bu airsoft oyuncakların içine kurcalamamamız lazım. Airsoft oyuncakları e, alıp ben aa bin lira verdim bunu sonuna kadar otomatik sıkayım diye bir şey yok. Biz bunları haftada bir kullanıyoruz. Ben haftada üç defa kullanıyorum. dört defa antrenman yapıyorum. Bugün de yapacağım. Demek istediğim şu. Airsoft tabancaların hepsi sorunludur. Bugüne kadar yaşadığım problemleri gösterdim. Bunların muhtemelen e, benden başka insanlar da yaşamıştır. E, ben yedi ay sonra başıma geldi. Ben bir sene sonra başıma geldi. Yani Hi-Capa'da bir sene sonra başıma geldi. Ya demek istediğim şu. E, her tabanca sorunludur. Sadece bir markaya şey yapmayın. E, abi o sorunluymuş demeyin. Hepsi sorunlu aslında. Hepsi sorunlu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Airsoft tabancaları hakkında gerçekleri bugün öğrendiniz. Aslında bunu daha önce yapmalıydım da S A R dokuzu bekliyordum. S A R dokuzun patlamasını bekliyordum. O da patladı. Bütün tabancaları serdim ve videoyu yaptım. Bu arada e, Sarsılmaz'a da teşekkür ediyorum. Sarsılmaz'a telefon açtım, böyle bir sorun yaşa. Getirin tabancayı yaptıralım, hemen gün içerisinde verelim dediler. Ee, teşekkür ederim. Yani sorun çözüldü yani. Hiçbir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.